Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. EFOOTBALL 2023'ün son saatlerindeyiz. EFOOTBALL 2024 bakımı başlamadan önce top açılımı gerçekleştireyim istiyorum. Ve bu videomuzu Oyun Zamanı kanalından yayınlayacağım bir aksilik olmazsa. 0 TL ile oluşturduğumuz hesaplar vardı bir günde, bir haftada. O hesapların hem kadrolarını göstermek istiyorum hem de bu hesaplarda top açılımı gerçekleştirelim. Özellikle de bu tarz videoları seven arkadaşlarımız için dedim ki çok fazla video olabilir. Oyun Zamanı kanalımıza atalım. PES Sevenler Birliği kanalından da EFOOTBALL 2024 ile alakalı bilgiler olacaktır, olabilir. Onlarla alakalı paylaşımlarımızı yaparız. Karışıklık olmaması adına eğlence tarafı bu hafta oyun zamanında. Peki hesaplarımıza öncelikle bakarak başlayalım. Bu hesap bakalım hangi hesapmış? Kullanıcı hesap adına bakalım, parayla hesap. Biz bir haftada bir paramızla hesap oluşturmuştuk. Bir de parasız hesap. Sonra ikisini karşılaştırmıştık. Tabi paralı hesabın kadrosu çok iyiydi. Hemen bir göstereyim. Kadro enfes. Ama o zaman yedeklerde bu kadar fazla oyuncu yoktu. Ondan dolayı hani biz 18 kişiliğe göre ayarlamıştık. Bir de bu hesaba Kaka'yı çıkarmışız. Oo, kadro dışındaki oyunculara bakın arkadaşlar. Otomatik seç istatistiğe göre desek biz 3000'i geçeriz. Mesela yedeklerde 91'lik oyuncular var. Hemen oraları bir değiştirelim. Maksimum kolektif gücü hızlı bir şekilde çıkarmaya çalışsak. 92'lik oyuncumuz var. Onun yerine de Alvarez'i çeksek. Başka düşük seviyeli kaldı mı? Bellingham bile var bu hesapta. Yani kadro harika. Şöyle baktığımız zaman <laughs> Lewandowski'yi şuraya da yerleştirebiliriz. 99. Kadro gücümüzü arttıracak herhalde şimdilik bir isim yok. Ama şöyle yapalım. Kolektif güç daha da arttı. 3000 üzerinde kolektif gücü var. Harika futbolcuları var. Ansu Fati'ler falan. Şimdi biz bu hesapta bir top açılımı gerçekleştirelim. 8 tane Epic'lerden ücretsiz top açma hakkımız var. Adaylı sözleşmenin süresi de dolmak üzere. Bakımdayken doluyor arkadaşlar. 2 tane de 3 yıldızlıyı harcamamız lazım. Yoksa bakımdayken silinir. Aha, ilk de geliyor. Epic geliyor. Birden fazla Epic çıkarır mıyız acaba? Çok da güzel hesap arkadaşlar. Daha da güzel olabilir. Del Piero geldi. Kaka'dan sonra Del Piero. Hem de 100 seviyeli. Zaten çok güzel bir kadrosu var. Bir de şimdi 100 seviyeli Del Piero geldi. Kolektif gücü yani bayağı bir arttıracak. Bir tane daha çıkarırsak süper olur. 6 tane daha kaldı. 3'te 1 ile devam ediyoruz. 10 farklı hesaptan top açılımı gerçekleştirdiğimizde 2 hesaba vermemişti hiç. Ya bazı hesaplara da ne yazık ki epik çıkmayabiliyor. Bu hesap çok şanslı. İlkinde çıkardı. Kurtardı kendini en azından. Şimdi devamında vermiyor. 4 tane daha kaldı. Bir tane daha. Keşke bir tane daha gelse. Kaleciye dikkat etmedim ben. Epik kalecimiz mi vardı acaba? Hani epik kaleci yoksa Dida gelebilir.
Carvajal geliyor 2 numara Real Madrid'den. Son iki top açılımı. En azından bir tane çıkardık. Herhalde bir tane de kalacak. Son top açılımına geçelim. Hızlı hızlı açıyorum çünkü birçok hesaptan açacağız arkadaşlar. Hiç taktik denemedim. Bam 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 açtım. Ve bir tane Del Piero geldi. En azından bir tane aldık. Şimdi oyun bakıma <laughs> girecek sayılı saatler kaldı. Hemen 3 yıldızlarımızı kullanalım. Yoksa kullanmazsam süresi doluyor. Süresi dolmayanları kullanmayacağım ama. Ekim'de bitecekler var mesela. Onları kullanmayacağım. Bir sonraki maç biletinde, bir sonraki adaylı sözleşmede kullanırız. Şuradan bir tane daha oyuncu öylesine alayım. Etkinliklerde oynarsak işimize yarayacaktır. Antrenör var mı acaba? Varsa Del Piero'yu fullleyelim. Alınma sırası. Del Piero şurada. Seviye daha fulllemediğimiz önemli isimler de var. Ne yazık ki antrenör yokmuş. Laimer falan var. Burada sol açık futbolcusu Bergwijn var. Epic Barcelona oyuncuları. Aslında yani güzel birkaç tane oyuncu var ama ilk 11'i. Aa, bizde Epic kaleci varmış. İyi ki Dida gelmemiş. Ederson var kenarda. 97'lik adaylı sözleşmeyle aldığımız. Kadro güzel. 3004'e de çıkardık bu arada. Şöyle bir yoklamalarda çektim arttırabilir miyiz diye. Şimdilik bu kadar. Dur bir de şunu deneyelim. Aynı oldu. 99 daha güzel gözüktü. Güzel bir hesap. Bir tane de Del Piero çıkarmış olduk.